Mesela onu Ekrem İmamoğlu doğru yapmıştı. Fatih Sultan Mehmet. Aslında Fatih Sultan Mehmet çok AK Parti'nin idealize edebileceği bir figür değil normalde baktığınız zaman. Ya adam kaç dil konuşan, e, kendi portresini yaptıran ya o dönemde işte. Kim kardeşim İtalya'nın en ünlü ressamı gelsin bizim de portremizi yapsın diyen. İşin başka tarafından bakınca bize bir şeyleri ezberlettiler de ya Fatih Sultan Mehmet aslında daha çok Türkiye'de neredeyse seküler geleneğe oturacak bir adam.
Neyi anlatmaya çalışıyor bilmiyorum ama toplumun ortak değerlerini böyle bir tarafa idealize etme gibi bir hastalığımız var bizim. Bunu da çok saçma sapan şekillerde yapıyoruz mesela. Nevşin Hanım şunu anlatmaya çalışıyor galiba. Fatih Sultan Mehmet gibi bir sürü dil bilen, bilime, ilime hakim, entelektüel donanımlı bir adam ancak seküler olur. Seküler olmayan birisinden bu donanım çıkmaz demek istiyor. Seküleritenin kafasında neyi canlandırdığını bilmiyorum ama sekülerizm dine karşı tarafsız olmak demek. Yani devlet ve dinin ayrı olması falan demek. Daha dünyavi takılmak demek. Böyle de olabilir, dünyavi de takılabilir, sorun değil ama o dönemlerde Avni mahlaslı bir şairin bir beyti var. Nasıldı? Yanlış söyleyebilirim, doğrusunu yazarsın. İmtisali cahüdü fillah oluptur niyetim, dini İslam mücerret gayretidir gayretim gibi bir şey. Yani niyetim Allah için küfürle savaşmaktır. Gayretim sadece İslam dininin yüceltilmesi gayretidir. Bu şiiri yazan Avni mahlaslı şair kim? Fatih Sultan Mehmet. Hani sekülerdi? Bu bomboş tartışmalarla devamlı birilerini böyle bir tarafa idealize etmeye çalışmayı bırakmamız gerekiyor artık bizim. Ha illa yargılayacaksak, Fatih'e dil biliyor diye seküler diyeceksek, adam Yunanca biliyordu, Bizans'ı yıktı. Latince biliyordu, Fransa kralını ne hallere soktu biliyoruz. İtalya yarımadasında at koşturdu. Ya Türkiye'de kendine sekülerim diyen ya ülkesini aşağılıyor ya ülkesini Türkçe konuşarak başka ülkelere şikayet ediyor. Kavramları da tespitleri de doğru yapmak gerek. Doğru yapmayı istemek gerek. Nevşin Hanım da dil bilmeyi sekülerlik sanmaya devam etsin. Çünkü o öyle sanmayı istiyor.